Merhaba Filik ve Pamiklerim. Bugün sizlere bir duyurum var. Arkadaşlar bugün değil de yakın bir zamanda yeni video çekmeyi planlıyoruz. O videoda da görevli yerden yüksek oynayacağız arkadaşlar. Ama uçak kullanmak falan yasak arkadaşlar. Sadece çantamızdaki bunun gibi şeylerle kullanacağız. Arkadaşlar bu arada bu etkinlik biletinin en sonunda çıkan yerden geliyor. Böyle arkadaşlar bizi uçuruyor. Arkadaşlar PKXD dünyasında yerden yüksekte yapabileceğimiz görevler isteyeceğim size. Bilmeyenler ve sadece görev vermeye gelenler için PKXD dünyasını göstereceğim. Hemen çıkayım yukarı. Uy. Evet arkadaşlar, bu taraf robot dünyası. Bu taraf ise ev dünyası. Robot dünyasında ve ev dünyasında yapabileceğimiz görevler isteyeceğiz sizden Mira ile birlikte. Mesela örnek vereyim. Bu arada arkadaşlar benim adım ve kodum ELAECE 514. Telefonumda görüyorsunuz. Miray'ın adı Ajakoel Online. Özelliğini yaptı bir şey. Neyse arkadaşlar. Upboy da online yani. Yani o da özel. Arkadaşlar Miray'ın adı ve kodu da XX Miray XX 8167 arkadaşlar. Biz arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz ama yorumlara arkadaşlık isteği gönderdim adım deyip adınızı ve kodunuzu yazın PKXD'deki. Çünkü yoksa kabul etmiyoruz. Neyse arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz. Bu arada arkadaşlar açıklamış mıydım bilmiyorum. Filisler benim takipçilerim. Pamisler, Pamikler, Pamuşlar Miray'ın takipçileri. Benimki Filis veya Filikler. Ya da Filocuklar da diyebilirim. Neyse arkadaşlar, onların resmini şimdi şu el uzatmayı yapayım. Filo'nun resmini koyabilirim sadece. Çünkü Pamuk şu anda yanımda değil. Gerçek hayatta resmini koyamam. Filo'nunkini koyabilirim arkadaşlar. Filo buraya geldi. Evet arkadaşlar, görüşürüz.